Şu elini cebinden çıkart.
Sevgili belediye başkanım, öğrenciler, ben biraz fazladan konuşacağım. Çünkü 4 yıl okuduğum için en az bir 4 dakika bir konuşma isteğindeyim Sayın Pervin hocamızdan. 2. Peki o zaman hızlı konuşmam gerekecek. Şimdi o zaman hızlı bir şekilde kendimi tanıtayım. Ben Onur Önder, demin de dediğim gibi. Ben hemen hızlı bir şekilde yine geçeyim. Çünkü bu kadar klasik oldu artık. Her çıkan kendinin nereyi kazandığını söylüyor. Ege Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünü kazandım.
Elektriğin fazladan oluşuyor.
Şimdi buraya genelde çıkanlar
Onur, başım döndü, şöyle dik dur ya.
geleneksel olarak ÖSS hakkında bir şeyler söylüyor. Benim de söylemem gerekirse bu bakış açısına göre değişen bir şey. Siz sağlam adımlarla yürüyen biri değilsiniz. Hiçbir amacınız yoksa bu okula gelirken, yani kafanızda bir şey yoksa, laf olsun diye getiriyorsanız ÖSS sizin için bir sorun, bir engel, kırılması gereken bir duvardır. Ama bunun tam tersiyseniz kırılması gereken bir duvar değil, aşılması gereken bir kapıdır. ÖSS'yi bu kadar hızlı geçtikten sonra esas benim bazı demek istediklerim var arkadaşlar. Hayatınız boyunca her zaman, her yerde hakkınızı sonuna kadar arayın. Hakkınızı savunun. Haksızlıklarla her zaman savaşın.
Teşekkürler Onur, sağ ol, sağ ol. Onur.
Böyle olursa her zaman şu anda benim burada dimdik durduğum gibi bir hayat boyu dimdik ayakta durursunuz. Siz bu dediklerimi yaptığınızda ve dimdik ayakta durduğunuzda sizi yıkamayacaklarını anlayan insanlar 5 harfli bir kelimenin arkasına sığınacaklardır. Bu 5 harfli kelime saygı.
Bravo.
Ama bilinmelidir ki saygı hak edilmelidir. Saygının sevgiden ayrılan bir farkı vardır. Sevgi karşılık beklemeden verilir. Ama saygı için karşılık beklenmelidir. Ve karşılığı olmalıdır.
Teşekkürler Onur.
Ben bu okulda 4 yılımı geçirdim. Çok fazla macera yaşadım. Koridorlarda bağırdım, çatılarda gezdim, şu kulenin en üst katına çıktım. Yapmadığım şey kalmadı. Ve 4 yıl çok çabuk bir şekilde bitti. Ben ne hocalarla kavga ettim. Ben ne izin günlere gittim. Yapmadığım kalmadı ama bitti. Şu anda siz oradasınız. Ben burada elimde bu mikrofonu tutuyorum. Sizin bu mikrofonu tutmanız An meselesi. Yani o kadar çabuk oluyor ki insan anlamıyor bile. Ama size söylemeliyim. Yaşadığınız anın değerini bilin. Çünkü insanoğlu geleceğe o kadar odaklanır ki şimdiki zamanın elinden kayıp gittiğinin farkına bile varmaz. Oysa hayat geçmişte ya da gelecekte değil, şimdiki zamanda yaşanır.
Onurcuğum.
Son bir şey daha, son bir şey daha, son bir şey daha. Yani gerçekten ben finalleri seven bir insanım. Ya bir oyun olsun, bir film olsun, finaller her zaman benim için önemlidir. Bu da benim okul hayatımın finali ve mükemmel olmalı. Bu yüzden ben buraya bugün geldim.
Bravo Onur.
Son olarak gerçekten burada geçirdiğiniz günlerin, dakikaların, anların değerini bilin. Çünkü gelecek elbet bir gün gelecek, adı üstünde gelecek. Ama şu yaşamakta olduğumuz anlar geçecek ve bir daha gelmeyecek.
Bravo Onur. Onur.
Teşekkürler arkadaşlar.
Onur, Onur, Onur. Onurcuğum bir sorum olabilir mi sana? Nereyi kazandın sen Onur?
Ege Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği.
Sen şimdiden santrale dönmüşsün, santrale.
Teşekkür ederim.
Evet.